Merhabalar, ismim Zeynep. 11 ay önce burada bu klinikte sigarayı bıraktım Abrahamson tekniğiyle. Açıkçası çok inanarak gelmemiştim. Cebimde sigara paketimle beraber buradaydım. Daha önceden tanıdığım arkadaşımın videosunu görünce ben de yapabilirim diye düşündüm. Geldim, şu an çok daha mutluyum. Hayatım çok daha iyi. Ağız tadım, yediğim yemeklerin tadı, sağlığım, moralim, her şeyim çok daha iyi. Küçücük bir düşünceniz, küçücük bir isteğiniz ya da acaba yapabilir miyim diyorsanız muhakkak en azından bir telefon açın, bir öğrenin detayını ve lütfen gelin, siz de hayatınızı mutlu geçirmeye çalışın.
Abrahamson.